Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlere sahip olduğumuz bağlar, yani eterik bağlardan söz etmek istiyorum. Videonun sonunda bir çalışma paylaşacağım. Birçoğunuzdan farklı sorular almaktayım. Evini satmak isteyip satamayanlar, eski sevgilisini unutamayanlar, bulunduğu işten ayrılamayanlar, bu konularda nasıl başarılı olabileceklerini sormaktalar. Eterik bağ dediğimiz zaman sadece insanlarla bağlarımız olmamaktadır. Aynı zamanda evimiz, yaşadığımız şehir, işimiz, evcil hayvanlarımız, eşyalarımız, her şeyle bağ kurabilmekteyiz. Her konuda kurduğumuz bağlar farklı çakralarımız aracılığıyla gerçekleşmektedir. Cinsel ilişki yaşadığınız kişilerle sakral çakranızdan bağ kurarsınız. Tartışmalar yaşadığınız veya negatif enerjilere maruz kaldığınız kişilerle solar plexusunuzdan, yani göbek deliğinizin üç parmak üzerinde bulunan çakranızdan bağlantı kurarsınız. Üzüntü, kaygı, acı veya sizi mutsuz eden konularla ilgili insanlarla da kalp çakranızla bağlantı kurarsınız. Aynı zamanda bilinen yedi çakramız dışında avuç içi ve ayak tabanlarımızda da çakralarımız bulunmaktadır. Bunlarla da cansız varlıklarla bağ kurarsınız. Örneğin taşınmak istiyor ancak taşınamıyorsanız muhtemelen ayak tabanlarınızdan bulunduğunuz yere kordon bağları atmış olabilirsiniz. Oraya ait güzel anılarınız veya vazgeçmek istemediğiniz bazı şartsal özelliklerden dolayı sıkı sıkıya bağlısınızdır ve bu sebeple taşınamıyor olabilirsiniz. Evini satmak isteyip evini satamayanlar da bu sebepten dolayı evlerini satamıyor olabilirler.
Çok yanlış bilinen bir konuda kordon bağlarını kesmek, karşınızdaki kişiyi veya yeri sevmiyorsunuz ve artık istemiyorsunuz anlamına gelmemektedir. Kordon bağları kesmenin ayrımlara veya ilişkileri bırakmaya neden olması gerekmemektedir. Bu sizin ilişkilerinizdeki hatalı kısımların, yani negatif enerji akışının olduğu kordonların kesilmesi, hatta onları salıvermeniz anlamına gelmektedir. Bizler doğduğumuz andan itibaren iletişim kurduğumuz veya ilişkiye girdiğimiz herkesle bağ kurarız. Bu bağlar çeşitli duygular ve düşüncelerle daha da güçlenir veya daha da zayıflayıp kendiliğinden yok olur. Karşımıza çıkan veya hayatımıza giren herkes bize bir öğreti için hayatımıza girdiğini daha önceki videolarımda bahsetmiştim. İşte öğretisi biten veya görevi biten kişiler, ilişkilerle enerjisel bağlarımız kendiliğinden zayıfladığından dolayı yok olmaktadır. En önemli konu güçlü bağlar kurduğumuz kişilerle yaşadığımız bağlardır. Eğer çok güçlü bağ kurmuşsak biz bitti diye düşünüyor olabiliriz ancak aslında bitmemiştir. O kişiyle bir daha bir araya gelmemek, konuşmamak, uzun süreler görüşmemek ilişkinin bittiği anlamına gelmemektedir. Aramızdaki enerjisel bağ kopmadığı sürece o insanın hayatından çıkmış olmayız veya o bizim hayatımızdan çıkmış olmaz. Ve dolayısıyla zaman zaman aklımıza gelmesi de bundandır. Uzun yıllardır görüşmediğimiz eski sevgilimizin bir anda aklımıza gelivermesi onunla aramızdaki eterik bağdan kaynaklanmaktadır. Onunla zihninizden konuşursunuz, söyleyemedikleriniz aklınıza gelir ve sanki o karşınızdaymış gibi ona söylemek istediklerinizi söylersiniz veya yaşadığınız güzel anılar, kötü anılar, duygular sürekli bilinç yüzeyine çıkmaktadır. O insanı rüyanızda görmeniz veya o insanı gizli gizli sosyal medyadan takip ediyor olmanız tamamen onunla halen bir eterik bağa sahip olmanızdan kaynaklanmaktadır. Unutmamanız gereken şey eski defterleri kapatmanız gereğidir. Eğer eski defterleri kapatmazsanız yeniye yer açmamış olursunuz. Kendinizi mutsuz hissedersiniz. Hiçbir şeyden tatmin olmazsınız. Yeni bir ilişkiye başlayamazsınız. Konsantre olamazsınız. Zihniniz sürekli başka bir şeyle meşguldür.
Başta da söylediğim gibi bağ kesme çalışması yapmak bazen o kişiyi hayatınızdan çıkarmak anlamına da gelmeyebilir. Sevgi bağları zaten kesilememektedir. Bu sebeple anne, baba, eş, çocuk gibi aslında hiçbir zaman kopamayacağınız insanlarla da bağ kesme çalışması yapmanız gerekmektedir. Buradaki çalışmanın amacı negatif, zararlı olan bağları kesmektir. Sevgi bağını zaten kesemezsiniz. Buna kısaca bağlarınızı şifalandırmak veya iyileştirmek diyebilirsiniz. Bağ kesme çalışması aslında çok kolay bir çalışmadır. Bunun için mutlaka uzun uzun meditasyonlar yapmanız gerekmemektedir. Sakin ve sessiz kalabileceğiniz bir ortamda gözlerinizi kapatıp o insan karşınızdaymış gibi hayal edip ona bazı cümleleri söylemeniz yeterlidir. Ve bunu her yaptığınızda daha da şifalanmış olacaksınız. Bu sebeple bir kez yaptım ama işe yaramadı şeklinde düşüncelere girmemenizi tavsiye ediyorum. Bazen çok güçlü bağlar olabilir ve bu bağları tek seferde kesmeniz, iptal etmeniz veya şifalandırmanız mümkün olmayabilir. Yapacağınız her tekrarda kendinizi kat ve kat daha iyi hissedeceğinize emin olabilirsiniz. Her geçen gün biraz daha şifalanmış olacaksınız. Dediğim gibi sakin, sessiz, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda gözlerinizi kapatıp şu şekilde bağ kesebilirsiniz. Karşınızda o kişiyi hayal ederek ona hayatıma girdiğin ve bana ruhsal yolculuğumda zorla veya isteyerek öğrettiğin her şey için teşekkür ediyorum. Seninle aramızda oluşmuş olan ve iyileşmesine niyet ettiğim tüm olumsuz bağları iptal ediyorum. Artık seninle sadece sevgi dolu ve anlayışla yüklü bağlar kurmaya izin veriyorum ve seçiyorum. Sana göndereceğim bu iyileştirici enerjiyi almana ve kabul etmeni niyet ediyorum. İkimizin ve bütünün hayrına olacak şekilde ilişkimizin tüm ihtişamıyla hayatımda devam etmesini sevgiyle kabul ediyorum.
Bu çalışmadan sonra gözünüzün önünde canlandırdığınız negatif bağların, ki bunun rengi koyu gri veya siyah olacaktır, parlak ışıktan birer kordona dönüştüğünü ve şifalandığını görmeye çalışın. Net bir şekilde gözünüzün önünde canlandırın. Bir diğer bağ kesme şekli de şu şekildedir. Yine rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahat edebileceğiniz bir ortamda gözlerinizi kapatıp bağ kesmek istediğiniz kişiyle aranızda gri veya siyah eterik bir bağ olduğunu hayal edin. Tıpkı anne ile bebek arasında anne karnındayken bulunan göbek bağı gibi hayal edebilirsiniz bunu. Siz ne kadar birbirinizden uzak olursanız olun, o bağ hep aranızda mevcuttur. Ve bu bağ ile birbirinize karşı olan tüm duygu ve düşüncelerinizin karşılıklı olarak aktığını unutmayın. Sevgi, öfke, korku, ihanet, bağımlılık gibi birçok duygu ve düşünce siz görüşmüyor olsanız bile bu eterik bağ yoluyla birbirinize karşı akmaktadır. Daha sonra karşınızdaki kişiyle aranızdaki bu bağı ister elinizi makas şeklinde tutun, isterseniz de elinize gerçekten bir makas alın ve bu bağı hayali şekilde kestiğinizi imgeleyin. Hatta keserken o sesi dahi duymaya çalışın. Ne demiştik? Bilinçaltı gerçekle hayali ayırt edememektedir. Siz gözünüzü kapatıp bir şeyi hayal ettiğinizde bilinçaltı bunu gerçek zannedecektir. Şunu da belirtmek isterim. Sevgiliniz veya eşinizle bağ kesme çalışması yaptığınızda ayrılacağım şeklinde bir korku duymanıza gerek yoktur. Eğer aranızda gerçek bir sevgi bağı varsa, ilişkinin bitmesini sizler bilinçli olarak istemedikçe ayrılmazsınız. Eğer siz istememenize rağmen ilişki biter ve siz ayrılırsanız, eterik bağlarınız kesildikten sonra frekanslarınız değiştiğinden ve aradaki fark büyüdüğünden hem sizin hem de karşı tarafın en yüksek hayrına olacak şekilde gerçekleşmesi nedeniyle yollarınız ayrılacaktır. Ancak gerçek sevgi bağları varsa aranızda ayrılık söz konusu değildir. Çünkü bu çalışmayla sadece negatif bağları şifalandırmaktasınız.
Bağ kesme çalışması yaparken hem kendinizi hem de karşıdaki kişiyi mutlaka affetmelisiniz. Çalışma sonrasında eğer tekrar karşıdaki kişiye öfke duyarsanız veya o eski anılarınızı hatırlayıp kızgınlığınız tekrar gün yüzüne çıkarsa lütfen tekrar bağ kesiniz. Çünkü tekrar bağ kurmuş olmaktasınız. Kendinizi bitkin, yorgun, halsiz hissettiğiniz zamanlarda da mutlaka negatif enerji akışı olan bir bağınız var demektir. Bağınız olan kişinin ürettiği negatif düşünceler sizden enerji çeker. Bu sebeple bağ kesme çalışmasını lütfen sık sık tekrar edin. Şimdi gelin hep beraber meditatif bir bağ kesme çalışması yapalım. Rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahat edebileceğiniz ortamı sağladıysanız eğer, uzanın veya oturun. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesin tüm bedenine, tüm hücrelerine oksijen taşıdığını, seni daha da rahatlattığını ve gevşettiğini hisset. Çok güzel. İşte böyle. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşediğini ve rahatladığını hisset. Öylesine gevşemiş, öyle rahatlamış ve öyle sakin bulunduğun yerde hareket bile etmek istemeyecek kadar gevşedin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver.
Şimdi kendini bir sahnede kırmızı bir koltukta otururken görmeni istiyorum. Perde açılsın ve izleyiciler içerisinde negatif bağlarının bulunduğu insanları gör. Onlarla olan bağlarının bedenlerinin neresinden olduğunu ve senin bedeninin hangi noktasıyla bağlı olduğunu görmeye çalış. Dikkatle bakarsan eğer, o koyu gri renkli kordon bağını göreceksin. İçlerinde koyu gri renkli, siyah, kanlı veya kötü bir renge sahip olan bağlar olabilir. Şimdi o sahnede oturduğun o kırmızı koltuktan kalk, sahnenin ucuna doğru ilerle ve seni izleyen, negatif bağların olan kaç kişi varsa ve onlar her kimse, onlara benim söyleyeceklerimi tekrar et. Şu anda sizlerle bir arada olduğum için teşekkür ediyorum. Sizlerle yaşadığımız ilişkiler sürecinde bilerek veya bilmeyerek sizlere yaşatmış olduğum tüm zorluk ve sıkıntılar için hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Lütfen beni bağışlayın. Ben de sizleri ayrı ayrı içtenlikle bağışlıyorum.
Ve sizlerin de bana sevgiyle veya zorlayarak öğrettiğiniz her şey için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öğrenmem gerekenler için bana rol arkadaşı olduğunuz için teşekkür ediyorum. Aramızdaki bağları kesiyorum. Sizi benden, beni de sizden özgür bırakıyorum. Hayat yolumuz ışık ve sevgi olsun. Her daim. Şimdi elinize altın, gümüş, pırlanta veya bir ışın kılıcı alıp bedeninize bağlı olan her bir bağı ayrı ayrı kestiğinizi hem hissedin, hem görün, hem de duyun. Her bir bağı tek tek kesmelisiniz. Bedeninizin her yerinden olabilir bu bağlar. Başınız, omuzunuz, karnınız, ayağınız, elleriniz, sırtınız, diz kapaklarınız, hiç fark etmez. Bedeninize bağlı olan tüm o koyu gri renkli bağları kestiğinizi imgeleyin, sesini duyun ve kestiğinizi hissedin. Ardından elinizdeki makas veya her neyse onu yan tarafta yanmakta olan bir ateşin içerisine kestiğiniz kordon bağlarıyla birlikte atın ve ateşte yandıklarını görün. Hatta yanarken çıtır çıtır o sesleri duyun.
Şimdi rahatlamış, gevşemiş ve üzerinizden çok büyük bir yük kalkmış hissiyle tekrar kırmızı koltuğunuza geri oturabilirsiniz. Kırmızı koltuğunuzda otururken az önce bağlarını kestiğiniz seyircilere dönerek hepinize bana bilmediğim bir yüzümü gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Benim artık bu konuda öğrenecek bir öğretim kalmadı. Paylaştığımız tüm güzel anılarımız için teşekkür ederim. Sizi de kendimi de affediyorum diyerek gözlerinizi kapatın ve tekrar nefesinize odaklanın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Kendini hazır hissettiğin zaman gözlerini açabilirsin. Bu çalışmadan sonra kendini inanılmaz derecede gevşemiş ve rahatlamış hissedeceksin. Başta da söylediğim gibi bu çalışmayı sık sık, mümkünse ilk başlarda her gün yapmalısın. Ve her geçen gün, her çalışmadan sonra kendini daha da gevşemiş, daha da rahatlamış ve pozitif hissedeceksin. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sokak canlarına yapacağınız kartondan bir barınak, onlara vereceğiniz bir kap mama, bir kap su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün.
Unutmayın, mucizeler her daim bizimle ve her yerde. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.